Şimdi yanında.
Ne diyorsun oğlum sen? Ha? Ne diyorsun dilsiz? Ben odasındayım, hastası hastası yok yani.
Evet.
Bir Zamanlar Çukurova, dördüncü sezonunda da Perşembe akşamlarının vazgeçilmezi olmaya devam ediyor. yirmi yılını hapiste geçiren toprak ağası Haşmet Çolak, memleketi Çukurova'ya döndü. Şimdi Haşmet Çolak için hem topraklarını hem de itibarını geri alma zamanıdır. Yamanlarla geçmişe dayalı husumeti olan Çolak Ağa, hedefine Çukurova'nın hanım ağası Züleyha'yı aldı. Çolak Ağa ve Züleyha arasında savaş kılıçları çekildi. İlişkileri ciddileşen Züleyha ve Hakan nikah tarihi alır ve evlilik hazırlıkları başlar. Davetiyeleri hazırlamaya koyulan Züleyha ve Hakan'ın bu kararı en çok Fikret'i etkiler. Lütfiye, nikah günü Züleyha'yı karşısına alıp konuşacakları olduğunu söyler. Züleyha'ya yaptıklarından sonra Çukurova'da barınamayan Betül, hem Züleyha'dan hem Fikret'ten öcünü almak için kanının son damlasına kadar savaşmaya karar verir. Abdülkadir'in Fikret'e kumpas kurmak için montajladığı filmin kopyasını ele geçirmenin yolunu bulan Betül, Fikret'in başına büyük bir dert açar. Züleyha bir yandan Çolak Ağa ile savaşmaya başlayacak, diğer yandan ise Hakan'ın gerçek kimliği ile sarsılacaktır. Daha fazla Bir Zamanlar Çukurova videosu için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.